Arkadaşlar merhaba, bu video bilgi amaçlıdır. Reklam veya satış içermez. İyi seyirler. Beloc Zok tablet nedir, yan etkileri nelerdir ve ne için kullanılır? Beloc Zok beyaz ile beyazımsı renkte yuvarlak, bikonveks, bir tarafı çentikli, diğer tarafı baskılı film kaplı tablettir. Çentik çizgisi yutmayı kolaylaştırmak amacıyla tabletin kırılmasını olanak sağlamak içindir. Beloc Zok 20 tabletlik ambalajlarda sunulmaktadır. Metoprolol fiziksel ve zihinsel çalışma dolayısıyla oluşan stres hormonlarının kalpteki etkisini azaltır. Bu sayede bu koşullar altında kalp atım hızı yavaşlar. Beloc Zok şu durumlarda kullanılır. Yetişkinlerde yüksek kan basıncını önlemek için, göğüs ağrısını önlemek için, kalp yetmezliğinde, bazı çarpıntılarda, düzensiz kalp aktivitesinin belirli türlerinde, daha önce kalp krizi geçirmiş hastalarda, daha sonraki kalp krizi riskini ve ölüm riskini azaltmada, migrende koruyucu tedavide. 6 ile 18 yaş arası çocuklarda ve ergenlerde ise yüksek kan basıncı tedavisinde kullanılır. Beloc Zok'u kullanmadan önce dikkat edilmesi gerekenler ise Beloc Zok'u şu durumlarda kullanmayınız. Metoprolol süksinata veya Beloc Zok'un bileşiminde bulunan yardımcı maddelerden herhangi birine veya diğer benzer ilaçlara karşı alerjiniz varsa, kalbin kanı vücuda pompalayamaması sonucu ortaya çıkan şok durumlarında, düzensiz atımlara yol açan kalp hastalığınız varsa, kalbin ileti sisteminde engel olması sonucu ortaya çıkan atım bozukluğunuz varsa, düşük tansiyon, dolaşım yetersizliği, akciğer ödemi bulguları olan, stabil olmayan kalp yetmezliği ve beta reseptör agonisti ilaçlar ile sürekli veya aralıklı tedavi olan hastalarda şikayete neden olan kalp hızında yavaşlama veya kan basıncında düşme, kalp yetmezliği hastalarda sırt üstü yatar pozisyonda tekrarlanan kan basıncı ölçümü 100 mm civarının altında olan hastalar tedavi başlamadan önce yeniden değerlendirilmelidir. Kan dolaşım probleminiz varsa, gangren tehlikesinin söz konusu olduğu şiddetli periferik vasküler hastalığınız varsa. Beloc Zok'u şu durumlarda dikkatli kullanınız. Eğer Beloc Zok kullanan hastalara verapamil damar yolundan uygulanmamalıdır. Kesik kesik topallamanın görüldüğü kan dolaşım bozukluğunuz varsa, ileri derecede böbrek yetmezliğiniz varsa, dijital preparatları ile kombine tedavide, Prinzmetal göğüs ağrısı olarak adlandırılan kendiliğinden gelişen kalp kramplarından kaynaklanan tipte göğüs ağrınız varsa, astım hastalığınız veya hava yollarındaki daralmalardan dolayı rahatsızlığınız varsa, vücutta yüksek miktarda asidik maddeden dolayı şiddetli akut rahatsızlığınız varsa, böbrek üstü bezi tümörü tedavisinde uygulanan hastalarda, ağır stabil kalp yetmezliği hastalığında, önceden varlığı tespit edilen orta derecede kalp ileti bozukluğunda, yaşamı tehdit eden ciddi alerjik reaksiyon tedavisinden uygulanan hastalarda. Beloc Zok'un aniden kesilmesi özellikle yüksek riskli hastalarda kalp yetmezliğini ağırlaştırabilir. Kalp krizi ve ani ölüm riskini artırabilir. İlacın aniden kesilmesi tehlikelidir. Bu nedenle mümkünse Beloc Zok tedavisinin kesilmesi en az 2 haftada bir dozun her basamakta yarıya indirilmesiyle kademeli olarak yapılmalıdır. Diş hekiminiz tarafından size genel anestezik ilaç verilecekse veya ameliyat olacaksanız doktorunuza Beloc Zok kullandığınızı söyleyiniz. Kalp ameliyatı dışındaki diğer cerrahi prosedürler uygulanan hastalara yüksek doz Beloc Zok'un akut uygulamasından kaçınılmalıdır.
Beloc Zok'un yiyecek ve içecek ile kullanılması, Beloc Zok aç veya tok karnına alınabilir. Beloc Zok'un olası yan etkileri ise tüm ilaçlar gibi Beloc Zok'un içeriğinde bulunan maddelere duyarlı olan kişilerde yan etkiler olabilir. Çok yaygın yan etkileri yorgunluk. Yaygın yan etkileri baş ağrısı, sersemlik, baş dönmesi, kalp atım hızında azalma, çarpıntı, ellerde ve ayaklarda soğukluk, karın ağrısı, bulantı, kusma, ishal, kabızlık. Yaygın olmayan yan etkisi depresyon, uyku hali veya uykusuzluk, kabus görme, uyku bozuklukları, karıncalanma veya uyuşukluk hissi, kalp yetmezliği belirtilerinde geçici ağırlaşma, kötüleşme, kalp krizi geçirmiş hastalarda kalbin kanı vücuda pompalama sonucu ortaya çıkan şok durumlar, göğüs ağrısı, kalpte iletim bozukluğu, nefes daralması, astım hastalarında ya da benzer yakınmaları olan hastalarda hava yollarında darlık hissi, kilo alma, ciltte aşırı duyarlılık, vücutta sıvı birikmesi. Seyrek yan etkileri ise artan terleme, saç kaybı, tat değişikliği, cinsel isteğin geçici azalması, hafıza bozukluğu, kafa karışıklığı, sinirlilik, huzursuzluk, halüsinasyon, sedef hastalığının kötüleşmesi, gün ışığına karşı aşırı duyarlılık, kan hücresi sayısının azalması, kalp atım hızının azalması, bozulmuş kalp ritmi, görme bozukluğu, bayılma, kulak çınlaması. Bilinmeyen yan etkisi göz iltihabı, benzeri belirtiler, kas krampları, konsantrasyon bozukluğu, alerjik nezle, ağız kuruluğu. Beloc Zok tablet nasıl kullanılır? Beloc Zok'u her zaman doktorunuzun tam size söylediği gibi alınız. Eğer emin değilseniz doktorunuza veya eczacınıza danışınız. Beloc Zok kontrollü salınımlı film tablet gün boyu etki sağlayan bir ilaçtır ve günde bir tane alınmalıdır. Uygulama yolu ve metodu ise Beloc Zok ağızdan alınır. Tabletler bölünerek alınabilir. Tabletleri en az yarım bardak suyla birlikte bütün halinde yutunuz. Tabletleri ezmeyiniz veya çiğnemeyiniz. Değişik yaş gruplarında kullanımı ise yetişkinlerde kullanımı ihtiyacınız olan doz sağlık durumunuza ve aynı anda alacağınız başka ilaçlara bağlıdır. Önerilen dozlar ise yüksek tansiyon günde bir kez 50 ile 100 mg'dır. Angina pectoris ve düzensiz kalp aktivitesi günde bir kez 100 ile 200 mg'dır. Diğer ilaçlarla birlikte stabil kalp yetmezliği başlangıç dozu günde bir kez 12,5 mg ile 25 mg, dozaj günde en fazla 200 mg'a kadar kademeli olarak artırılabilir. Kalp krizinden sonra profilaktik tedavi günde bir kez 200 mg'dır. Migrene karşı profilaktik tedavi günde bir kez 100 ile 200 mg'dır. 6 yaşından üzerindeki çocuklar ve ergenler için kullanımı doktor çocuğunuzun için uygun dozu belirleyecektir. Doz çocuğun ağırlığına bağlıdır. Beloc Zok 6 yaşından küçük çocuklar için önerilmez. Önerilen dozlar ise yüksek tansiyon önerilen başlangıç dozu günde bir kez 0,5 mg kilogramdır. Gerekirse doz günde bir kez 2 mg kilograma kadar yükseltilebilir. Yaşlılarda kullanımı ise doz ayarlaması gerekmez. Beloc Zok'un saklanması. Beloc Zok'u çocukların göremeyeceği, erişemeyeceği yerlerde ve ambalajında saklayınız. Beloc Zok 25 derecenin altında oda sıcaklığında saklayınız. Son kullanma tarihiyle uyumlu olarak kullanınız. Bu tür videolar izlemek için kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayınız. İyi seyirler.